Osmanlı'da yasaklar zaman zaman öyle boyutlara ulaştı ki tütün içmenin cezası ölüm olabiliyordu. dördüncü Murat'ın tebdili kıyafetle sokakta tütün ve alkol içenleri bizzat cezalandırdığına dair anlatılar halk arasında efsaneye dönüşmüştü. Ancak ne yasaklar, ne korku, ne de baskı tütünün yayılmasına engel olabildi. Çünkü tütün halkın gündelik hayatına sızmış, çarşılarda, han odalarında, cami avlularında, kıyı kahvehanelerinde bir alışkanlığa, bir tür bağımlılığa dönüşmüştü artık. Özellikle nargile Osmanlı tütün kültürünün simgesi haline geldi. Edebiyatçılar, meddahlar, şairler tütünün etrafında toplandı. Tütün bir halk alışkanlığıydı ama aynı zamanda entelektüel bir eşlikçi gibi de görünüyordu. Osmanlı'da tütünle ilgili dikkat çekici bir diğer boyut da kadınların tütün kullanımıydı. Özellikle saray kadınları ve üst sınıftaki kadınlar arasında nargile içmek bir zarafet göstergesi olarak kabul ediliyordu. Yani devlet bu işten hoşlanmadı dedik ama sarayın içerisi pek öyle değil gibiydi. Dönemin minyatürlerinde, bohçalarında nargile taşıyan kadınlara rastlamak mümkündür. Yani tütün öyle eril egemen bir kültürle sınırlı kalmadı hiçbir zaman.